Selamünaleyküm arkadaşlar, ben Mehmet Sıddık Sörme. Mehmet Sıddık Sörme Rüya Tabirleri kanalına hoş geldiniz. Rüyada altın yemek. Hani bu zenginler var ya, böyle üstüne altın sürüleri gider. Rüyada altın yemek asla harama ve günaha yakın durulmayacağına, karşısına ya da kendisine hayır getirecek temiz ve güzel kapıların açılacağına işaret eder. Hayal ettiği şeylere kısa bir zaman içinde ve hiçbir sıkıntı çekmeden kavuşacağına, sağlığının ve enerjisinin yenileneceğine işarettir. Evet. Borçlarından ve sıkıntılarından kurtulacağına, tatlı dilli, say tatlı dili sayesinde muhabbetinin hiç eksilmeyeceğine işaret eder. Rüyada çeyrek altın yemek ya da eski sikke paraları yemek, zorlukların, dertlerin ve üzüntülerin geride kalacağına, sıkıntıların ve musibetlerin çözüme kavuşacağına, sorunların aşılacağına, kendisini yoran ve üzen durumlardan yakın bir zaman içinde kurtulup hayırlı kazançlar elde edeceğine, büyük sıkıntıları olmayacağına, sevinçli ve güzel günler yaşayacağına yorulur. Rüyada külçe altın yemek, aile hayatında sevindirici olayları yaşayacağına, sorunların ve sıkıntıların sona ereceğine, verilen sözlerin tutulacağına, para sıkıntısı çekmeyeceğine, kısa süre içinde manevi açıdan büyük bir hoşluğa ulaşacağına, mal mülk sahibi olunacağına alamet eder. Bir de bunun yanında güzel kardeşlerim, rüyada altın yemek, eğer kadınsanız, ee, işte zengin bir adamla evleneceksiniz, bu ölecek, bunun mirasını yiyeceksiniz anlamına gelir. Eğer erkekseniz tam tersi, işte zengin bir kadın var, dul bir kadın gibi bir şey, onunla evlenip zengin olacaksınız anlamına geliyor işte. Evet. Ya da size miras kalacak. Bir başka rüyada görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın.